Ankara'da kelime müzesi olduğunu biliyor muydunuz? Burası öyle bir yer ki gezerken hem nostaljiye kapılıyorsunuz hem de kelimelerin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha anlıyorsunuz. Belki yıllardır duymadığınız bir kelimeyle karşılaşıp çocukluğunuza dönecek, belki de yepyeni bir sözcük keşfedip dilinize pelesenk edeceksiniz. Kelimeler hayatımızın her anında bizimle. Bazen bir mektupta, bazen bir şarkının sözlerinde, bazen de bir dost sohbetinde. İşte burada o kelimelerin aslında ne kadar özel olduğunu daha iyi anlıyorsunuz. İçeriye adım attığınız anda sizi duvarları süsleyen anlamlı alıntılar, eski kelimelerin büyüsü ve edebiyatın sıcak dokunuşu karşılıyor. Müze, unutulmaya yüz tutmuş kelimelerden geleceğe taşınan sözcüklere kadar geniş bir yelpaze sunuyor. Ayrıca dilin yaşayan bir varlık olduğunu bize hatırlatıyor. Eğer kelimelerin dünyasına adım atmak istiyorsanız burası tam size göre. Mutlaka ziyaret edin. Hoşça kalın.